Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün de bir başka yemeği size tanıtacağız. Tebriz'in en güzel restoranların birine geldik. Bizimle beraber olun. Tadacağız, yiyeceğiz ve sizlere de sunacağız. Buyurun.
Qoy ora. Ya dur. Qoy bir daha bu hərəkəti gəlir. Qeytərin.
Ha, indi bundan gələcəm sizin üstünüzə tazih verin. İşləm sən nə mənə idi, niyə o iş görərlər, sonra söhbətimiz başlayacaq.
Dəm alsın.
Das.
Arkadaşlar bugün de dediğim gibi e, Tebriz'e çok yakın bir restorana geldik. Yani Tebriz'de bir kilometre mesafeyle çok güzel bir aile restoranı. Çok harika bir yer. Ee, gördüğünüz gibi buraya geldiğimizde ilk önce çay geldi. Ee, ve çayı döktük ve gördüğünüz gibi çayı geri götürdük demliğe. Ee, bu çayın e, fazladan dem almasını sağlıyor. Ee, şimdi şu da gülap, gül suyu çayla beraber içiliyor. Bize getirdiler arkadaşlar. Çok sağ olsunlar. Çok güzel tadı var, çok güzel kokusu var. Ben bayılıyorum bu kokuya. Çünkü insanı ferahlatıyor. Çok iyi geliyor. Ee, çayın yanında baklavalar da geldi. Ee, güzel, harika bir ortam burası. Gördüğünüz gibi biz burada yerde oturduk. Ee, çünkü biz alışığız ve şöyle yeri e, çok seviyoruz. Yastıklar var, e, yaslanıyoruz. E, soframız yerde kurulacak. Yemeğimiz e, bugün burada yiyeceğiz, e, tadacağız, size de sunacağız. E, bizimle beraber olun. Güzel bir muhteşem video olacak. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız diyorlar ki e, biz yerde oturamayız. Beceremiyoruz ya dizimiz ağrıyor, problemimiz var. Şu restoranda e, diğer kısmında e, masa var, sandalye var, masa var. Şimdi orayı da gösteriyorum. Normal masa ve sandalye.
Yok, hatta bunların üzerinde de üstünde de oturamazsam çok rahat masalar var burada. Burada da oturup yemeğimi yiyebilirim. Şu restoranın diğer özelliği de var. Şu restoranda eee, doğum günü kutlamaları oluyor. Çocukların burada doğum gününde kutluyorlar. Şurada bakıyor, bakın görüyorsunuz. Burada kutlamalar da oluyor. Ee, balonlar var, süslemeler var. İstediği gibi herkes kendisi süslüyor ve burada doğum günü partileri de oluyor. Ve diğer tarafta da bakarsanız, bakın diğer semtide de e, her gece burada canlı müzik oluyor. Ama biz şimdi geldiğimizde mahremlik olduğu için canlı müzik yok maalesef. Ee, diğer sefer geldiğimizde yine canlı müziği de size sunacağız. Ee, çünkü biliyorsunuz İran'ın çoğunluğu Şii ve mahremlikte biz e, şenliğimiz olmuyor, müzik olmuyor. İmam Hüseyin için e, şu canlı müziği kapatmışlar. E, mahremlikten sonra yeniden başlayacak. Şurada güzel bir şelale de var. Hatta e, şimdi siz geldiniz buraya, bir toplu olarak geldiniz, yirmi kişi e, buraya geldiniz ve yerde oturmak istiyorsunuz ve herkes de beraber oturmak istiyor. Buyurup burada oturabilirsiniz. Burada yemeğinizi yediğiniz zaman çok güzel, çok sakin ortamda ve harika ortamda yemeğinizi afiyetle yiyeceksiniz. Biz buraya şimdi sakin bir zaman geldik. Çünkü video çekecektik. Diğer arkadaşlara çok rahatsızlık vermeyelim diye. Ee, görüyorsunuz şu büyüklükte semaverimiz var. Her zaman kaynar su hazır. Müşteriler geldiği zaman e, yemekten önce de çaylarını içebilirler. Yemekten sonra da istediği zaman e, çay içebilirler. Burası çok kalabalık oluyor. Çünkü yemekleri çok lezzetli, çok güzel ve harikadır. Gelin buraya. Şimdi burada demlikler de var. Hazırda. Birazdan burası dolacak. Ve şimdi su da kaynıyor. Herkese çay ikram, baklava ikram. Ee, ortamı da gösterdim. Harika, güzel bir ortam. Yani ben buraya bayılıyorum. Çok severim. Ee, İran'da olduğum zaman sık sık buraya geliyorum.
Getmə.
Yine bu ikisi niye dökülür?
Şimdi e, bazı arkadaşlar belki sorarlar, neden iki sefer bunu döktünüz? Vallahi ben dediğim gibi çok seviyorum.
Çəkənmə.
Çok harikadır. E, ondan tadacağız. Fazla oldu.
Yo, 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 öyle değil.
Tadacağız bir çayı.
Ben döktüm diye sen çəkənmədin, sen, sen kendin de yetenek.
<laughs> Olabilir. <laughs>
Ben bildim. Ya Allah.
Ahmet'im buyur.
Buyurun.
Ben maalesef çay içmem ama çay içenlere bakıyorum. Nasıl olmuş?
Muhteşem olmuş. Sen elden verirsen çok şeyleri, içmişsen. İçersen göre.
Arkadaşlar bakın, e, şimdi e, burada kıtlama şeker var. E, biz burada şekeri ağzımıza alıyoruz ve e, çayı öyle içiyoruz.
Dadaş sen içmişsen hardan bilirsən bunları?
<laughs>
Bunları ben söylemem lazım. Sen niye değilsen?
Tamam.
Hə?
İşine karıştık. Buyur.
Dadaşlar, çay kıtlama şekerle olur. Kıtlamanı, kıtlama şekeri koyacaksın ağzına, çay içəsən muhteşem olur. Gəlin burada yiyin, tadını alırsın, mükemmel olur.
Tadını alırsın.
Gəlin siz də için. Gəlin, gəlin.
Ben şimdi yemeğimize iki tane tavuk şiş söyledim. İki tane de et şiş söyledim. Ee, deneyeceğiz. Diğer yemekler de vardı. Ee, onları da size söyleyeceğiz. Burada balık da var. Ee, envai çeşit e, kebaplar var. Ondan sonrası Tebriz'e özgü abguştu var buranın. Ee, geçen sefer abguştu gösterdim. Yedik ve size gösterdim. Köfte var, Tebriz'e özgü Tebriz köftesi var. Onu da göstermiştim. Ee, burada diğer kebap ve şiş, e, tavuk şişi size sunacağım. Bizimle beraber olun. Çok muhteşem video olacak. Gördüğünüz gibi sofrayı yere serdik ve e, yemekten önce e, mezeler geldi. E, şimdi e, zeytin var. Sarımsaklı yoğurt var. Salata geldi. Manda yoğurdumuz geldi. Çorba, e, safranlı çorba ya da sup deriz. Güzel çorbamız var. İçecekler var. Hem ayran hem de kola var. Ee, şimdi Hüseyin'e söyleyeceğim, biraz yoğurttan tatsın. Bakalım nasıldır?
Vallahi tatarım tatmasına da. Bu onuncu çekim. Hey ben konuşuram deyirlər ki, sen konuştun, korladın. Şimdi ben de tatmak istemiyorum. Ben de on birinci çekime giderim ama şey, yiyerim, ne yapalım da ben yiyeyim da. Çare yoktu. Camış yoğurdu. Hmm, hmm.
Manda yoğurdu. Üzerindeki karma, kaymak da var.
Bax qeymağa. Bəh, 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 bəh.
Vay, diğer yemekler de geldi.
Pilavlar da geldi, nə geldi?
Pilav geldi. Bak bak bak.
Hmm.
Safranlı pilav. Safranlı pilava bak.
Bəh, bəh, evin abad. Dadaşlar, yemək içmək istəyirsiniz, hadi Təbrizə, hadi. Durun gəlin, gəzmək istəyirsiniz, hadi Təbrizə. Hadi. Şimdi Həsən abi deyəcək ki, sən çəkimi neynə korladın, bozdun.
Bozdun.
Bir daha çekelim. <laughs> Kardeşim ben ne diyorum bozuyorum. Ne dedim de bozdum çekimleri. Vallahi hep bana sus diyorlar.
Ee,
Ben susamıyorum da kardeşim.
şimdi bakın tereyağı geldi. Köy tereyağı.
Hmm, evine abad. Bəh, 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 bəh.
Harikadır, harika.
Həsən Hoca da biraz zayıf, tərəm ya, lap Həsən Hoca. <laughs> Ye, ye ətqan olsun Həsən Hoca, hə, ye.
Bakın biz böyle yiyoruz. Ama yemekten önce kesin çorbayı içiyoruz. Çorbayı içmeden e, ana yemeğe girmiyoruz. Ama şimdi e, pilav geldi. Tereyağını pilava ekledik. Bakın, bakın, bakın.
Aha.
Böyle, böyle bakın. Pilavı açacaksın. Tereyağını içine gömeceksin. Ondan sonra karıştıracaksın. Her tarafa tereyağının tadı geçecek. Bu tuz.
Bəh, bəh, evine abi, yox.
Yok, tuz değil.
Duzdur, duzdur.
Tuz değil.
Hə, vallahi, hə. Duzsuz yemək heç zat yəni, ha. Duz vurun yiyin, heç zatdan qorxmayın. Yiyin, duzlu qəza yiyin. Özünüz də duzlu olun mənə tay. Yenə çəkəcəksən.
Yok, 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 yok. Şimdi diğer işimiz ne olacak? Ee, bulursam sumak.
Sumaq.
Sumak, sumak güzel.
Sumaq.
Sumağımız burada değil.
Qoy durum pataş vurum o birislərə.
Sumak diğer tarafta.
İstəyək da. Hə.
Şimdi birazdan sumağı da ekleyeceğiz. Ben biraz kebaptan alıyorum. Biraz da
Əllərini ağrımaz Seyid xan.
vay vay vay. İran'da Tebriz sumağı çok harika. Çok güzel. Yani en iyi sumakların biri Tebriz sumağı. Şimdi tavuk şişle başlıyoruz.
Ne ala, oh be. Biz yiyoruz, bunlar çekim yapıyor. <laughs>
Çok güzel. Çok güzel. Yani şimdi kebaptan da alıyorum. Muhteşem, muhteşem. Başka bir şey söyleyemem.
Elhamdülillah.
Oh be. Güzel, güzel. Ama unuttum. Limon da sıkacaktım. Unuttum. Buyurun gelin beraber yine de yiyelim.
Gelin, gelin.
Metin sen de gel. Kızım sen de gel. Gelin oturun. Kamerayı bir tarafa bırakın. Kamera çeksin bizi. Beraber yiyelim. Gel Metin, gel otur.
Gel otur.
Şimdi yemeğimizi yedik. Ben çok beğendim yemeğimizi. Ee, dediğim gibi buraya ben sık sık gelirim. Ee, birkaç tane şey söylemeliyim sizin için. Bakın İran'da salatalar böyle geliyor. Yani her kişiye ayrı salata geliyor. Ve onun yanında mayonez sosu ya diğer soslar geliyor. Ortaya da e, salata geldiğinde herkes kendi tabağını çekiyor, salatasını ve oradan yiyor. Ee, Türk mutfağıyla bu farklı. Bir de gördüğünüz gibi e, pirinç çok fazla. Şimdi şu kadar pirinçten kaldı. Yiyemedik yani. E, hatta kebapları da zorla bitirdik. Kalıyor, hatta bu kadar kebabımızdan da kaldı. E, burada porsiyon büyük. Benim gibi şişman insan bir tabakla, bir porsiyonla doyar. Hatta yanında ekmek de geliyor. Şunlar da e, İran'a özgü ekmekler. Lavaş, ince ve yumuşak. Güzel oluyor. Tadı da güzel. Harika oluyor yani. Şimdi biz yemeğimizi bitirdik. Hesaba geldiğimizde yani iki milyon dört yüz bin tümen. Bir büyük e, zarfta, kasede e, supumuz geldi. Dört tane e, pilav, iki tane kebap, e, iki tane tavuk kebap geldi. E, dört tane e, salata, e, manda yoğurdu dört tane. Dört tane normal sarımsaklı yoğurt, e, zeytin, Ayran, büyük ayran, bir buçuk litrelik ayran ve bir tane de kola. Bir buçuk litrelik kola, ee, çay ve baklava. iki milyon dört yüz bin tümen. dört kişilik yemek. Bir de bu ortamda e, bugünün kuruyla bin iki yüz T L. Yorumlarda yazın. Ee, diğer videolarda da sizlerden rica ettim. Yorumlarda yazın bize. Ee, sizce şu sofra ucuz mu, pahalı mı? Yoksa normal mı? Lütfen bize bu videoda yorumlarda şu fiyatı değerlendirin ve bize yazın. İran'ı keşfetmeye bizler devam edeceğiz. Bizimle beraber olun, kanalımıza abone olun ve beraber İran'ı gezelim, keşfedelim. Siz neden B H D Travel kanalına abone olmuyorsunuz? Bekliyoruz. Buyurun gelin. B H D Travel yirmi yirmi beş. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.